Modern havacılığın belki de en karanlık, en akıl almaz bilmecesiyle karşınızdayız. Malezya Hava Yolları'nın 370 sefer sayılı uçuşunun hikayesi. Gelin bu inanılmaz gizemin derinliklerine birlikte inelim. Şöyle bir durup düşünün. Bu kadar teknolojinin olduğu bir çağda devasa bir yolcu uçağı nasıl olur da sanki buharlaşıp uçar gibi ortadan kaybolur, iz bırakmadan? Bu soru, inanın 10 yılı aşkın bir süredir milyonlarca insanın aklını kurcalıyor.
Ve işte imkansız gibi görünen bu olay gerçekten yaşandı. 8 Mart 2014'te Malezya Hava Yolları'nın 370 sefer sayılı uçağı tam olarak bunu yaptı. Herkes için sıradan rutin bir gece uçuşuydu. Kuala Lumpur'dan Pekin'e gidiyordu. Ama o gece havacılık tarihinin en büyük, en çözülemeyen gizemine dönüştü.
Peki, her şeyin bu kadar normal göründüğü bir uçuş nasıl oldu da bir anda kayboldu? Gelin en başa dönelim, o bilinen son anlara gidelim.
Bakın bu zaman çizelgesi gerçekten çok kritik. Her şeyin koptuğu an tam da burası. Uçuşun ilk 38 dakikası. Her şey tıkırında. Gece 1'e 20 var. Kokpitten gelen son sesli mesaj gayet sakin. İyi geceler Malezya 370. Ve sadece, bakın sadece 2 dakika sonra uçağın ben buradayım demesini sağlayan o transponder cihazı kapanıyor. Sinyal kesiliyor. Ve uçak sivil radarlardan sanki hiç var olmamış gibi silinip gidiyor.
Ve bu olay sadece teknik bir arıza, bir kayıp sinyal değil. O uçağın içinde tam 239 can vardı. 227 yolcu, 12 mürettebat. Her birinin bir ailesi, bir hikayesi, hayalleri vardı. Ve o andan itibaren hepsinin kaderi kocaman bir soru işaretine dönüştü.
İşin en ürkütücü, en akıl almaz tarafı da bu zaten. Hiçbir imdat çağrısı yok. Hiçbir Mayday anonsu, hiçbir panik belirtisi, hiçbir şey. Sadece mutlak bir sessizlik. Peki neden? Pilotların anons yapmaya vakti mi olmadı? Yoksa yapmak mı istemediler? İşte bütün gizem bu soruda düğümleniyor.
Şimdi çoğu kişi uçağın radardan kaybolduğu an düştüğünü sandı. Ama hayır, asıl hikaye tam da burada başlıyor. Çünkü MH370 düşmedi, tam tersine saatlerce ama saatlerce uçmaya devam etti ama bambaşka bir yöne doğru.
Bakın normalde uçağın gitmesi gereken yer belli. Kuzeydoğuya, Pekin'e doğru. Ama uçak ne yapıyor? Keskin ama çok keskin bir dönüşle tam tersi istikamete, güneybatıya yöneliyor. Ve hedefi uçsuz bucaksız, ıssız Hint Okyanusu. Bu normal bir sapma değil, bu bilinçli bir rota değişikliği gibi.
İşte o milyon dolarlık, hatta milyarlarca dolarlık soru bu. Bu bir hata mıydı? Yani sistemler mi çöktü? Pilotlar kontrolü mü kaybetti? Yoksa bu bir plan mıydı? Kokpitteki birileri bunu bilerek ve isteyerek mi yaptı?
Peki madem uçak radarda yok, saatlerce uçtuğunu nereden biliyoruz? İşte cevabı burada, 7 pingin sırrı. Şöyle düşünün, uçak görünmez olmuş olabilir ama tamamen sessiz değildi. Uçaktaki bir sistem, yörüngedeki bir uyduya her saat başı otomatik olarak "Merhaba, ben buradayım, elektriğim var" gibi bir sinyal, bir ping gönderiyordu. Ve bu tam 7 kez oldu. Yani uçak kaybolduktan sonra neredeyse 7 saat daha uçmuştu. Bu pingler sayesinde araştırmacılar uçağın son anlarında devasa bir yay üzerinde bir yerlerde olduğunu anladılar.
İşte bu yeni bilgiyle birlikte havacılık tarihinin gördüğü en büyük, en kapsamlı ve en pahalı arama operasyonu da başlamış oldu. Rakamlara bir bakın, 120 bin kilometre kare. Yani neredeyse Yunanistan'ın yüzölçümü kadar devasa bir okyanus tabanından bahsediyoruz. Tam 26 ülke bir araya geldi, en ileri teknolojilerini kullandı, yıllarını harcadı. İnanılmaz bir çaba gerçekten. Peki sonuç? Tüm bu devasa çabanın sonunda elimize ne geçti biliyor musunuz? Sadece bu. Bir flaperon. Uçağın kanadından kopmuş küçük bir parça. Aylar sonra ta Madagaskar kıyılarına vurmuş halde bulundu. Evet, bu parça uçağın Hint Okyanusu'na düştüğünü kanıtladı. Ama hepsi bu. Uçağın geri kalanına ne oldu? Kara kutular nerede? İçindeki insanlar nerede? Hiçbir cevap yok.
Bu söz her şeyi özetliyor aslında. Bazen okyanus sırlarını asla teslim etmez. Ve anlaşılan o ki Hint Okyanusu MH370'in sırrını bugüne kadar vermemeye kararlı.
Ya hal böyle olunca, yani ortada somut bir kanıt olmayınca o boşluğu ne doldurur? Elbette teoriler. Gelin şimdi bu açıklanamayan durumu açıklamaya çalışan en güçlü teorilere bir bakalım.
Şimdi pek çok senaryo var. En çok konuşulanı maalesef pilotlardan birinin uçağı intihar amacıyla kasten okyanusa sürdüğü teorisi. Hatta kaptanın evindeki simülatörde benzer bir rota denediği bile söyleniyor. Bir diğer güçlü ihtimal, kokpitte çıkan bir yangın gibi feci bir teknik arızanın tüm sistemleri çökertip mürettebatı etkisiz hale getirmesi. Tabii bir de uçağın kaçırıldığı, bir siber saldırı olduğu ya da bir askeri operasyonun kurbanı olduğu gibi teoriler de var ama dediğim gibi hepsi teori. Hiçbirinin somut, kesin bir kanıtı yok.
Şimdi tüm bu teorileri, pingleri, teknik detayları bir anlığına unutalım. Çünkü bu hikayenin merkezinde aslında çok daha büyük, çok daha acı bir gerçek var. İnsani bedeli.
Düşünsenize, 239 kişinin ailesi. Onlar için 10 yıldır tek bir gerçek var. Beklemek. Cevapsız sorularla beklemek. Sevdiğiniz birini kaybetmek korkunç bir şey ama sevdiğinize ne olduğunu bile bilmemek, bir mezarının bile olmaması, bu bambaşka bir acı. O aileler için zaman sanki o gece donup kalmış gibi. Ve belki de bu acıyı en iyi anlatan detay şu. Ailelerden bazıları 10 yıl geçmesine rağmen hala kayıp yakınlarının telefonlarına mesaj atıyor. Belki bir gün bir sinyal gelir, belki bir iletildiği işareti belirir umuduyla. İşte bu kelimelerin tükendiği yer.
Psikolojide bunun bir tanımı var. Belirsiz kayıp. Yani ne tam olarak yas tutup vedalaşabiliyorsunuz, ne de umudunuzu tamamen kesip yolunuza devam edebiliyorsunuz. Sürekli bir arafta kalma hali. İşte MH370 ailelerinin 10 yıldır yaşadığı tam olarak bu.
Ve sonunda hepimizin aklına aynı soru geliyor. Hint Okyanusu bir gün bu sessizliğini bozacak mı? Teknoloji o kadar ilerleyecek mi ki o derinliklerdeki sırrı bize verecek? Yoksa MH370 modern zamanların çözülemeyen en büyük gizemi olarak sonsuza dek hafızalarımızda mı kalacak? Sanırım bu sorunun cevabını şimdilik sadece zaman biliyor.